Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün sekiz yüz sekiz Deathmatch'teyiz. Yanımda sunucu yetkilileri var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, eyvallah.
Ee, bugün farklılık olarak arkadaşlar roleplay'de değil Deathmatch'teyiz. İstersen sen anlat Deathmatch'in olayını vesaire bilmeyenler için.
Tabii, tabii anlatayım. Sunucunun konsepti eee, tamamen Deathmatch'e dayalı. Eee, sunucuda insanlar birbirlerini vurarak paralar kazanabiliyor, X P'ler, M M R'lar kazanıp rank atlayabiliyor. Ayrıyetten eee, silah alıp dediğim gibi birbirlerinizi vurabiliyorsunuz.
Kısacası D M sunucusu arkadaşlar.
Evet. Eee, birçok oyuncumuz burayı bulamıyor. Eee, burada gördüğün gibi bir marker var. Marker'a giriyoruz. Evet. Eee, buradan skin tamamen seçebiliyoruz. İstediğiniz skinleri seçebiliyoruz.
Hı hı.
Ben skinim olduğu için ayrıl diyorum. Buradan da C J kıyafetlerimizi ayarlayabiliyoruz. İstersen sen bir C J kıyafeti al.
Tamam, şöyle gösterelim. C J'ye en başta zaten şöyle aldım C J'yi.
Aynen.
Geldim.
Buradan da C J'yi ayarlayabiliyorsun. İstediğin her özelliği uygulayabiliyorsun.
Şöyle bir tane de altın kolye. Tamam. Satın al dedim. C J'miz böyle oldu artık. Daha renkli bir C J var.
Yanıma gel tekrardan.
Geldim.
Burada galerimiz var. Galeriye girdiğinde şu an arabalar henüz hazır değil. Ee, ama arabalar cumartesi günü büyük çekilişle beraber hazır olacak.
Hepsi bir milyon. Hı hı.
Ee, arabalarımız <clears throat> tamamen modlanacak ve, e, eski kasa yeni kasa ayrımı olacak arabalarda. Oyuncularımız burada Enter'a basarak arabalarını satın alabilirler. Ee, araç özelliklerimize bakabilirler Z tuşuyla. X tuşuna basarak da araçı, aracı test edebilirler. C ile de zaten yazıyor. Serbest kameraya geçebilirler.
Evet, şöyle test edelim mesela. Testten nasıl çıkıyoruz bu arada?
Ee, arabadan inmen gerekiyor.
Ha, bu kadar.
Evet.
Çok basit bir şekilde testten de ayrıldık arkadaşlar. Galeri sistemi bu şekilde. Ee, Cuma günü mü? Cumartesi miydi?
Cumartesi. Cumartesi.
Ha, cumartesi günü zaten hepsi düzenlenecekmiş ve çekilişler olacakmış. Doğru mu?
Evet doğru. İstersen ben sana biraz çekilişten bahsedeyim. Çekilişimizde beş tane V I P, üç tane etiket, sekiz tane kupon çekilişimiz, iki tane oyun içi yirmi beş T L, eee, elli bin dolar herkese, oyunda olan herkese ve galeriden bir tane araç çekilişimiz olacak.
Zaten şu an arkadaşlar ekrana koymuş bulunmaktayım. Oradan bakabilirsiniz tekrardan. Çekilişler bu şekilde diyelim. Cumartesi günü herkes sunucuya bekliyoruz.
Eee, F bir panelimize geçelim istersen.
Geçelim şöyle F panellerden. F birde şöyle bir olay var.
Şimdi anlatayım. Eee, ilk önce kasalardan başlayayım istersen.
Kasaları ben daha önce açtığım için tabii açamıyorum.
Kas Evet. Eee, bu kasalar bedava oluyor. Saatlik olarak eee, hesabınıza aktarılıyor.
Hı hı.
Kasaları açıp içinden V I P, para, farklı farklı ödüller kazanabiliyorsunuz yani açıkçası.
C S kasası gibi düşünün.
Onun dışında Aynen öyle. Onun dışında sol tarafta e, V I P'miz, paramız, M M R'ımız ve öldürme ölmemiz yazıyor. Sende de aynı şeyler yazıyordur diye düşünüyorum. İşlem geçmişimizde, e, bizim hesabımıza tanımlı olan şeyleri görebiliyoruz. Onun dışında isim değiştirme panelimiz var. Oyuncular loginimizde isimlerini, e, kalıcı olarak ayarlıyorlar bu arada, onu söyleyeyim.
Hı hı.
E, isim değiştir panelinden isminizi bir kereliğe mahsus bedava, ondan sonra on T L ücret karşılığında değiştirebiliyorlar. Yani roleplay mantığında. App'ini de açıklayayım ben hemen. App'in, e, oyun alışveriş sitemizden bakiye veya işte herhangi bir ürün aldıklarında App'in kısmına anahtarı, verdiğimiz anahtarı kopyal-, e, yapıştırıyorlar. Kullan dediklerinde hesaplarına bakiyeleri düşüyor.
Okey. Bu sistem bu şekilde. Ondan sonra yardım arayüzü var. Mesela burada sunucunun bilgilerinin linkini kopyalayıp gidebiliyoruz mesela. Yardıma gelelim. Yardımda da böyle F panellerin ne işe yaradığını bahsediyor. Onun dışında markette de şöyle kuponlar satılıyor. V I P satılıyor. Şöyle göstereyim ben size.
İstersen onu denemen için ben sana bakiye vereyim, bir dene istersen.
Tamam. Böyle V I P'ler de üç, üç ayrılıyor bu arada. Bronze, Silver ve Gold olarak. Hepsi on beşer günlük ve otuz beş, kırk beş, elli beş diye gidiyor.
X iki M M R'ı göster istersen.
X iki M M R aldım şöyle bir tane. Böyle para kuponu da aldık arkadaşlar. Tüm, e, iki x'leri aldık. Şöyle şimdi buradan çıkalım. Şimdi bunlar nasıl?
E şöyle, M M R sistemi tamamen Valorant'taki rankla aynı şey.
Hı hı.
E, öldüğünüzde yirmi M M R eksiliyor. E, birisini öldürdüğünüzde artı on M M R alıyorsunuz.
Okey.
Şöyle X iki M M R alınca da yirmi alıyorsunuz, yirmi kaybediyorsunuz. Yani eşit oranda dengeleyebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, mesela atıyorum, gel beni öldür abi.
Neredesin sen? Dur sana bir go to alayım.
Go to at bana. Bir daha at.
Go to morte.
Çatıya indim.
Heh.
Hı. Şimdi adetimi kapatıyorum. Beni öldür.
Kapat.
Bu arada, ee, şunu da söyleyeyim.
Şöyle öldürdüm.
Sunucumuzda, sunucumuzda H S sistemi de var. E, H S iki X atıyor hasarı.
Evet.
Ben sana hemen geleyim geri.
Silah sesleri olsun, ondan sonra öldürme sesleri olsun. Bayağı gerçekçi bu arada. Hesabını da öldürdüm. Gördüğünüz üzere iki x her şeyden iki x yararlanıyoruz. yedi gün boyunca.
Evet. Sağ üstteki şeyi görüyorsun. M M R'ın şu an kaç oldu?
Şu an demir bir ve altmış.
E, kırk mı oldu? Evet. M M R'ın altmış oldu. E, şöyle oluyor. Altta ve üstte iki tane sayı yazıyor.
Evet.
Üstteki şu an sende olan M M R, altta olan, ee, ne zaman rank atlayacağın.
Az kalmış.
Anlatabildim mi?
A- anladım anladım. Şu an üstte beş yüz altmış beş. Altta da altmış yazıyor. Yani demir birden sonra ne geliyor mesela rank olarak?
Demir iki geliyor. Ondan sonra Demir üç. Oyuncular, e, kastıklarında rank atlayıp, e, rekabeti artırabilirler. F iki sistemimiz var. F ikiye bastığınızda galerideki araçları alabiliyorsunuz.
Hı hı. Şu an ücretsiz araç da alabiliyorum.
Galerideki araçları yanınıza çekebiliyorsunuz.
Ücretsiz araç oluşturduk.
E, evet.
F üç.
F üç, F üçte, e, silah alma paneli arkadaşlar. Mesela burada M dört var. M dördün adetini yazıyoruz mesela. Kaç adet? beş yüz adet. Listeye ekle diyoruz. E, sonra li-, onu seçiyoruz. Satın al diyoruz. Sağ olsun ben de bugün sunucuya girerken öğrendim. Bir, birkaç D M attım arkadaşlar siz yokken, videoda değilken.
E, V I P satın aldığınızda her V I P'nin rütbesine göre mermilerde indirim oluyor.
Hı hı. Hmm.
Mesela Silver V I P alınca Bronze V I P'ye göre daha fazla, daha ucuza alıyorsunuz yani mermileri. Bunu da bahsetmiş olalım.
Aa evet. Ben mesela bronz V I P iken M dörde kırk beş bin ödemiştim beş yüz adetini. Şu an on yedi bin beş yüz ödüyorum. Böyle bir güzellik de var. Ayrıca cam ve zırhları da alabiliyoruz. Böyle kapatayım. F dörde geldiğimizde klan muhabbeti var arkadaşlar. Buradan klanımızı oluşturabiliyoruz. Klana katılabiliyoruz vesaire. F yedi, e, F beşte de arkadaşlar top kill, top zaman, top money, top level falan vesaire var. Buradan diğer arkadaşların istatistiklerini görebiliyoruz. F altıda para gönderme panelimiz var. E, F yedi Cruiser. Onun dışında zaten, e, F onda şey var arkadaşlar. Şöyle araç modları açma, kapatma, inaktif etme vesaire. Öyle diyeyim ben size.
E, I panele geldiğimizde I'ya bas.
Tamam.
E, herhangi bir aracın üstüne gel ve aracı kullan de.
Böyle M dördü seçtim ve kullan dedim. Şöyle geldi.
Evet. E, araca bin.
İnelim şöyle arabaya.
E, bu kalemun modu var I panelde. Bu kalemun modunu aç.
Öyle mi? Açtım şöyle. Aha, rengarenk oldu araba.
Evet.
Tam istediğim gibi.
Onun dışında e, bronz, silver ve gold V I P'de canlar tamamen değişiyor. Mesela şöyle anlatayım. Gold V I P'de yüz altmış iken Silver'da yüz kırk. Onun dışında yeteneği full özelliğimiz var. Ben kendime şöyle, e, sana bir Uzi basayım ben hemen. A K verdim kazara.
A K bastın, sıkıntı yok.
Evet.
Yeteneği full mi diyeyim?
Tek, Tek nine vereyim.
Backline ver.
Şimdi ben sana Tek nine verdim.
Hı hı.
Yeteneği fulle de araçtan in.
Ha. Tamam, araçtan indim.
Hı hı.
Yeteneği fulle.
Ee, gördüğün gibi, gördüğün gibi Tek nine iki tane oldu.
Bakayım. Aa evet.
İkili Tek nine kullanabiliyorsun artık.
Onun dışında mesela burada şey muhabbeti var. Zıplayan, uçan ve yüzen araba. Bunlar nasıl oluyor?
Onlar şu anda kullanılmıyor ama ileriki versiyonlarda eğer, e, çok O P olmayacak şekilde ayarlanabilirse kullanıma açık hale gelecek. Abi Tec nine'ın üzerine gel. Mesela bir oyuncu, e, yanlışlıkla otuz mermilik bir silah aldı diyelim. Veya, e, hızlı silah çekmek istiyor ama eline başka silah geliyor.
Hı hı.
Bunun için silahın üstüne geliyor ve, e, silah sil yapıyor. Slash silah sil. Silah seçiyorsun direkt.
Ha, seçiyoruz. Okey.
Aynen.
Böyle tek nine'ımızı sildik mesela arkadaşlar. Fazlalık silahları bu şekilde silebiliyoruz yani.
Hmm, son olarak sunucumuzda ekip yardımları açık.
Eğer ekibiyle gelmek, gelmek isteyen veya gelecek olan oyuncularımız için Discord adresimizden ekip yardım kanalına gelerek ekip yardımlarının ne olduğunu öğrenebilirler. Ekiplere özel e, V I P veriyoruz. Mesela on on beş kişilik ekiplerimize beş kişiye yedi günlük bronz V I P, ekip liderlerine özel etiket veriyoruz. Klandaki kişilere kişi başı yirmi beş bin dolar veriyoruz. E, yirmi yirmi beş kişilik ekiplere on kişiye yedi günlük Silver V I P veriyoruz. Ekip liderlerine özel etiket, fakat on on beş kişilik, e, ekiplere verdiğimiz etiketin aynısı değil, daha farklısı. E, bir de kişi başına elli bin dolar veriyoruz. otuz otuz beş kişilik ekiplere ise yirmi beş kişiye on günlük Gold V I P, ekip liderlerine özel etiket. E, bu ekip liderlerine özel etiket iki lidere veriliyor. Bir de kişi başına yetmiş beş bin dolar veriyoruz.
Tamam.
Discord adresimize gelip ekip yardım kanalına bakarak detayları öğrenebilirler.
Ee, şimdi sen hepimizi teker teker vur. Bela sistemini seninle beraber deneyelim.
Tamam, şöyle Valorant'taki bela sistemini arkadaşlar deneyelim. Şöyle bela attık.
Sağa bakarsan
yirmi k paramızı at-, aldık arkadaşlar ve Cleo adlı oyuncu bela attı diyor. Şöyle göstereyim ben size. Sağda çıkıyor bilgilendirme diye. Bu tüm oyunculara gidiyor sanırsam.
evet, tüm oyunculara gidiyor.
Böyle güzel bir şey olmuş. Güzel bir sistem olmuş. Havalı duruyoruz yani. <laughs> Onun dışında anlatacaklarımız bu kadar sanırsam.
Evet.
Ee, hepinizi sunucuya bekleriz. Aşağıya, e, sunucunun bilgilerini bırakacağım arkadaşlar. Roleplay'de D M atmayın. Gelin burada D M atın diyelim. Videoyu bitirelim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.